Merhaba değerli dolma kalem ve el yazısı sevdalıları. Bugün sizlerle el yazısı ile ilgili ufak tüyoları konuşmuş olacağız. Herkes el yazısıyla keyifli yazılar yazmak ister elbette. Bunun için ufak yazı egzersizler ve birkaç çalışmayla nasıl daha kaliteli ve güzel yazı yazarız onu işleyeceğiz. Tabii herkes burada kendi el yazısına uyarlayacak. Çok taklit olan bir el yazısı yapma taraftarı değilim. Burada göstereceğimiz hareketleri uyarlayarak o egzersizlerle el yazısını biraz daha güzel hale getirip dolma kalemle daha keyifli yazılar yazma şansına sahip olacaksınız. Gratis defter ve Lamy F3 bir kalem kullanacağım. Sizde fazlasıyla zaten olduğu için farklı istediğiniz keyif veren kaleminizle yazılar yazacaksınız. Şimdi ilk başta bazı egzersizler var. Onların üzerine konuşacağız. Onları yaparak kol bilek hareketlerimizi güçlendireceğiz. Daha sonrasında da harflerimizi yazarken daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Birincisi, önce şöyle dairesel hareketle yapabiliriz. Bunun tam tersine de yapacağız. Sonrasında yukarı aşağı zikzak hareketleri yaparak yine omuz hareketlerimizi güçlendireceğiz. Horizontal sağdan sola olan şöyle hareketler yaparak yine omuz ve kol kombinasyonu sağlayacağız. Şöyle zikzaklı hareketler, tam tersi hareketleri de aynı şekilde yaparak yine aynı şekilde güçlendirebilirsiniz. Şöyle dalgalı hareketler yaparak yine kol ve bilek egzersizleri yapabiliriz. Bu hareketleri yaparak bunlara daha fazla hareketler de katabilirsiniz tabi. Güçlendirdikçe en azından dolma kalemle hakimiyeti ve kol bilek kombinasyonu sağlamış olacaksınız. Şimdi ben burada bir el yazısı tarzı yazacağım. Yavaş bir şekilde yazacağım tabi. Sizler de ona bakarak kendi yazınızı kombine edebilirsiniz. Ayrıyeten farklı birkaç yazı daha yazma şansımız olacak. Şimdi ilk başta majiskül dediğimiz büyük harfleri yapacağım. Daha sonra da küçük harflerle devam edeceğiz. Tabi normalde bunları hızlı yazmak lazım ama şimdi göstermek amacıyla ben daha yavaş yazıyorum. Yavaş yazarken hafif titremeler mutlaka oluyor.
Bunlar majüskül harflerimiz. Şu şekil büyük harfler. Şimdi küçük harfler üzerine biraz çalışalım. Evet, bunlar da küçük harflerimiz. Şimdi rakamlarımız da var. Tabii rakamları da sürekli kullandığımız için onları da yapmak istiyorum.
Evet. Şimdi büyük harflerimizi, küçük harflerimizi yazdık. Bununla ilgili küçük bir not yazacak olursak mesela nasıl olabilir? El yazımızı yazdığımızdan ortaya neler çıkacak? Hemen pangram cümleyi yazacağım. Normalde bu pratik yapmak için kullanılan mıgır cümlelerden. Evet. Şöyle yazdığımız zaman ortaya bu şekil. Tabii herkesin el yapısı ve el karakteri farklı olduğu için daha farklı, daha estetik yazılar da mutlaka ortaya çıkacaktır. Şimdilik bu egzersizlerle ve bu yazdığımız harflerle kombinasyonlar kurup egzersizler yapıp yazınızı güzelleştirmek üzere yeni pratikler yapmak için sizleri baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. Tekrar görüşmek üzere.